Sosyal adalet insan haklarının en temel ilkelerinden bir tanesidir. E, sosyal adaletin gerçekleşmesi için öncelikle e, temel hak ve özgürlüklere sahip olması gerekiyor insanların. E, insanların düşünce hürriyetine sahip olması, düşüncelerini ifade etme özgürlüğüne sahip olması gerekiyor. Aynı zamanda eşit olarak kaynaklara erişimi ifade eden bir kavram sosyal adalet. E, insanların e, dili, ırkı, cinsiyeti, e, cinsel yönelimi, etnik durumu ne olursa olsun e, toplumsal kaynaklardan ya da ekonomik kaynaklardan eşit olarak yararlanması e, ve herkesin bun, bu kaynaklara eşit olarak ulaşma hakkından söz ediyoruz sosyal adalet dediğimizde. E, Tam anlamıyla sosyal adaletin gerçekleşmesi ancak e, kapitalizmin ortadan kalkmasıyla mümkün işin doğrusu. E, şu an kapitalizm ortadan kalkmadan bunun için verilen mücadele daha çok eşitlikçi, daha çok özgürlükçü bir dünyanın e, kapılarını açmak üzere yapılan bir mücadele esas olarak. Çünkü eşitsizliklerin temelinde kapitalizm e, ve emek sermaye çelişkisinden kaynaklanan eşitsizlikler yer alıyor. Bunlar ortadan kalkmadığı sürece gerçek anlamıyla bir e, sosyal adaletin sağlanması mümkün değil. E, baktığınızda bir başka önemli alan sosyal adaletin gerçekleşmesinin e, çok da sekteye uğradığı bir alan e, kadınların e, özgürleşme mücadelesi, kurtuluş mücadelesi. E, hem patriarkal sistem hem de kapitalist sistemin beraber kıskacına aldığı kadınlar uzun yıllardır özgürleşme mücadelesi veriyorlar e, ve öncelikle eşit iş ve eşit ücret e, mücadelesiyle başlattıkları e, özgürlük hareketi e, bugün e, çok daha köklü bir yerlerde e, varlığını sürdürüyor. E, ilk başta kadınlar e, kamusal alana çıkmak, e, erkeklerle aynı işleri yapmak ve e, aynı işleri yaptıklarında da aynı ücretleri almak için mücadele ettiler. E, bir anlamda kendi sosyal adaletlerini gerçekleştirmek için mücadele ettiler. E, ancak e, kamusal alana çıktıklarında fark ettiler ki e, hala eşitsizlikler devam ediyor. Kadınların sadece işlerde e, çalışması, erkek işlerini yapması yetmiyor. Ne zaman bir işi kadınlar yapsa o işin e, ücreti ucuzladı ya da işte o iş kadın işi olarak anılmaya başladığında çok daha düşük ücretler e, söz konusu olmaya başladı. E, kadınların bir yandan ev içindeki görünmeyen emekleri ve e, asıl sömürünün kaynağı olan bu görünmeyen emekleri bir yandan da e, istihdamda olsun, e, dışarıda olsun ucuz, kısmi, e, görece güvencesiz işlerde çalışmaya mahkum edilmeleri, e, ücretli ücretsiz emek kıskacına girmelerinden bahsediyoruz. E, bu da sosyal adaletin tam olarak gerçekleşmesinin önündeki en büyük engellerden bir tanesi.
E, kadınlar bunun için mücadele veriyorlar, feministler bunun için mücadele veriyorlar. Günümüzde kadınlar sosyal adalete erişmek konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. E, gerçek anlamda bir e, eşitlik e, arayışı içinde kadınlar. Bir yandan ev içindeki görünmeyen emekleri, e, kadınlar işte e, pek çok işi yapıyorlar ve e, ne bileyim evinizde bir e, herhangi bir vidayı sıkmak için bile bir dışarıdan birini çağırdığınızda bunun ücretini ödüyorsunuz. Bunun bir karşılığı var, bir, bir emek karşılığı var. Ama kadınların yaptığı pek çok şey gözük görünmez oluyor. Çocukların e, okula götürülmesi, getirilmesi, kreşleri, bakımı, beslenmesi, bir yandan da işte e, sadece yemek, bulaşık gibi ev işleri değil, aynı zamanda şefkat emeği dediğimiz, bakım emeği dediğimiz pek çok e, görünmeyen ve karşılığı ödenmeyen ve kadınların gerçek anlamda bir eşitliğe e, uğramaları için gerekli olan emekleri gözükmez oluyor, görünmez oluyor. E, bu da kadınların ikincileşmesini, değersizleştirilmesini ve toplumda dışlanmasının en büyük e, nedenlerinden bir tanesini oluşturuyor. E, İstihdam koşullarına baktığınızda da kadınlar e, en son işe alınan ve en önce işten çıkarılan toplulukları oluşturuyorlar. E, ta Birinci Dünya Savaşı'nda kadınlar, erkekler ilk e, savaşa gittiklerinde e, istihdam olanağına ilk kez kavuşmuşlardı fabrikalarda ve diğer kamusal alanda. E, ama erkekler döndü, dönünce ilk işe gönderilenler, e, evden, çocuktan e, sorumlu olması istenenler, beklenenler kadınlar oldular. E, kadınlar eşitlik mücadelesiyle kamusal alanda daha çok söz sahibi oldular, daha fazla yer aldılar. Ama bir yandan da hala e, istihdam konularında baktığınızda, istatistiklere de baktığınızda kadınların erkeklere oranla çok daha düşük e, oranlarda istihdam edildiklerini, çok daha e, emek yoğun sektörlerde e, ve daha fazla iş yaparak daha az ücret aldıklarını görüyoruz. Kısmi zamanlı, yarı zamanlı, ev eksenli çalışıp e, kadınlar bir yandan da hem de evdeki çocuk bakımı vesaire işlerini üstlenmeleri, bakım emeğini yerine getirmeleri bekleniyor kadınların. Dolayısıyla hem evde hem de işte çifte sömürüye maruz kalmış oluyorlar ve e, bu da kadınların e, sosyal adalete erişmelerinin e, önündeki en büyük engel bence. E, aynı şekilde L G B T'ler de e, böyle bir e, dışlanmaya maruz kalıyorlar. E, istedikleri işlerde, istedikleri koşullarda çalışamıyorlar. E, her zaman e, nefret söylemiyle homofobik e, dışlanma durumlarıyla karşı karşıya kalıyorlar. E, ve gerçek anlamıyla bir e, toplumsal adaletten, sosyal adaletten e, L G B T artı toplulukları içinde söz edemiyoruz. E, hem L G B T hareket hem e, kadın hareketi bugün e, cinsel yönelimler, cinsel kimlikler ve cinsiyetler arası toplumsal eşitliğin sağlanması, toplumsal adaletin sağlanması için mücadele ediyorlar. E, bu konuda e, özellikle son dönemde bu e, kadın haklarına, e, bugüne kadarki feminist mücadelenin E, kazandığı haklara yönelik saldırılar hem de L G B T İ mücadelesine yönelik, L G B T İ artı mücadelesine yönelik saldırılar, e, pek çok e, toplumsal cinsiyet karşıtı hareketler dediğimiz hareketler hem Türkiye'de hem de dünyada epeyce yükselişe geçmiş durumda. E, otoriter sağ popülist hareketlerin e, en önemli dayanaklarından biri bu tür bir e, kadın düşmanlığı ve e, toplumsal cinsiyet karşıtlığıdır. E, ancak bunların e, gerçek anlamda, yani Türkiye'de dünyaya baktığınızda dünya nüfusunun yarısını oluşturan kadınlar ve çok farklı cinsel yönelimlere sahip olan insanların gerçek anlamda hem işlere ulaşımında hem kaynaklara ulaşımında gerçek anlamda bir eşitliğin, gerçek anlamda bir erişim eşitliğinin sağlanmasıyla ancak gerçek bir sosyal adalet sağlanacaktır pek çok şeyin yanında. Bugün mesela L G B T bireyler de iş, iş bulmak konusunda, pek çok toplumda var olmak konusunda sıkıntılar yaşıyorlar, dışlanmalara, ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Bazen hatta özgürce dolaşmaları, yaşamaları bile e, tehdit altına alınmış oluyor. Pek çok yerde nefret cinayetlerine e, kurban giden e, L G B T bireyler söz konusu. L G B T toplulukların e, bu konulardaki sürekli gündeme getirmeleri, mücadeleleriyle e, bütün bunlardan haberdar oluyoruz. E, aynı şekilde dünya nüfusunun yarısını oluşturan kadınlar, dediğim gibi e, pek çok kaynağa erişimde, e, dünyanın, dünya mülklerinin yüzde doksan yedisinin erkeklere sahip olduğu bir dünyada yaşıyoruz bugün. E, kadınların hem mülk sahipliği açısından hem e, eşit işe eşit ücret açısından hem de e, pek çok e, toplumsal e, alanda varlıkları açısından karşılaştıkları çok büyük zorluklar var ve bu zorlukların üstesinden gelmek için çabalıyor kadınlar. Cam tavan dediğimiz bir olgu var mesela, işte e, belli işlerde, özellikle yönetici kadrolarında, liderlik kadrolarında ya da işte daha üst pozisyonlara kadınların yükselmesinde her zaman sıkıntılar yaşanıyor. Kadınlar ancak belli noktalara kadar gelebiliyor e, ve hem politikada hem sendikalarda hem şirketlerde e, pek çok e, alanda kadın e, yöneticinin e, sayısının çok daha az olduğunu görüyoruz. E, bu anlamda fırsat eşitliğine de yeterince sahip değil kadınlar. E, zaten demin de sözünü ettiğim gibi e, ev içinde hem bakım emeği hem e, iş gücünün yeniden üretimi dediğimiz erkeğin ertesi gün e, işine gitmesi ve e, bu toplum için e, üretimde bulunması için gereken koşulları sağlayan da kadınlar, neslin yeniden üretimini sağlayan da kadınlar ve bunların karşılığı ödenmemiş bir şekilde bunları kadınlar gerçekleştiriyor.
E, ve hem bedenlerinin hem emeklerinin hem de kimliklerinin sömürüldüğünü görüyoruz. E, kadınlar bugün sokağa çıktıklarında emeğime, bedenime, kimliğime dokunma derken söylemek istedikleri tam da bu ayrımcılıklar, bu dışlanmalar ve bunların son bulması için verdikleri mücadelelerden bahsediyorlar. Gerçek bir sosyal adaletten söz etmek istiyorsak farklı cinsel yönelimleri, farklı cinsel kimlikleri e, e, sahip bireylerin e, özgürce yaşamaları, özgürce çalışmaları, sağlık koşullarından, sağlık hizmetlerinden özgürce yararlanmaları için o gerekli ortamların sağlanması gerekiyor. Eğitimden özellikle özgürce yararlanmaları için gerekli ortamların sağlanması gerekiyor. Her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması gerekiyor. Gene etnik kimliğinden, dilinden, dininden dolayı kimsenin e, belli haklara erişiminde sıkıntılar, erişimde sıkıntılar yaşamaması e, ve dışlanmaması gerekiyor. E, Bu tür bir e, ayrımcılıkla mücadele, sosyal adaletin gerçek anlamda e, sağlanması için e, demin sözünü ettiğim gibi, yani tamamen kapitalizm ortadan kalkmadan, patriarkal yapılar ortadan kalkmadan bunu sağlamak çok mümkün değil. Ama en azından mümkün olabildiğince sosyal adalete erişimi sağlamak istiyorsak bütün bu konulardaki ayrımcılıkların, dışlanmaların, eşitsizliklerin, nesneleştirmelerin karşısında olmamız gerekiyor.